Sevgili gençler, sevgili çocuklar, süper bir efsane bir güncelleme gelmiş. Hemen şimdi siz de videoyu beğenin, biz de oyunumuzu oynayalım.
E, evet, abone olun.
Hemen beğenin.
O ne?
Evet, ne güncellemesi gelmiş biliyor musun?
Ne?
Şimdi ar- arcade odasına git bakayım. Yürü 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 yürü, durma durma. Bak bakalım arcade odasında ne var?
Oh my god.
Ana, sen oradan geçmeyi nereden biliyorsun?
<laughs> Oh my god.
Dur girme bakayım.
Bak.
Oo, efsane güzel yapmışlar.
Böyle olmuş.
Gir bakalım içerideki değişiklikleri görelim. Gir içeriye.
Oha! Nasıl giriyor öyle, gördün mü?
Arkadaşlar çok güzel bir güncelleme. Bu, bak büyük güncelleme bunun içine gelmiş.
Oh my god.
Aa, bu pervaneler var mıydı?
Perva var zaten.
Ben bunları hatırlamıyorum.
Ama bak burası çok değişik.
Bu ne, bu ne?
Aa.
Allah! Bir dakika bir dakika, oyun oyun konsolu var. Oyun konsolu var. Gir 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 gir. Gir.
Aa.
Yok artık ya. Arcade'in içinde arcade. Ha, seç bakayım.
Tamam.
Seç start de. Start de aşağıdan aşağı in. Biz eski ataricilerdeniz kızım. Allah! Vur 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 vur. <laughs> Süper Bear'ın içinde Street Fighter oynuyoruz resmen.
Oha, çok güzel. Çok güzel ya.
İndir. Bir dakika. Aa!
Öldürdük.
Kızım bir sakin ol. Paramparça ettin.
İki kere zıplamak var.
Ana Şika geldi.
Aa, Siçka.
Şika deme ona lütfen.
Siçka, Siçka.
Şika şika.
Şika değil.
Şika kendine gel canım. Ne yapıyor? Al, anahtar atıyor.
Canımız full.
Yusra anahtar atıyor bize. Yusra köşeye aldı. Yumrukluyor. Sağlı solu alttan yukarıdan vurmaya başladı.
Siçka havada durabiliyor.
Üf. Yusra. Bir vurdu yarı canın gitti biliyor musun?
Bak öldü.
Daha var mı?
Bence oynamayalım. Başka bir şeylere bakalım.
Dur bir daha bir daha ben, ben oynayayım. Bir kere ben oynayayım. Merak ettim ya. Allah aşkına merak ettim. Çok güzelmiş ya. Kaplumbağa gelmiş.
Aa,
Ana ben oynayamıyorum. Şimdi aha aha aha.
değişik lan.
Hadi hadi evet işte bu.
Kaplumbağa çok değişik. Sticker bu. Kaplumbağa sticker'ı vardı.
Oo kafa indirdi.
Baba arkasında şey var.
Oo. Vur oğlum sağlı sollu. Sağlı sollu indir. Çat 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 bak bak.
Evet, evet.
Huhuhu. Bir dakika başka var merak ediyorum.
Evet.
Next diyor. Free mod var. Bak kapalı olanlar var. bir, iki, üç, dört, beş tane. He, beş tane var. Diğerlerini de seçebiliyoruz herhalde. Mesela bunu seçebiliyoruz mu? Seçebiliyormuştu. Bakayım. Vay! Arkadaşlar bildiğiniz kaplumbağa aldık. Bu farklı bir kaplumbağa.
Evet.
Vur bakayım şuna. Ana! Kabuğunu aldı bak.
Kalkan.
Woo!
Bak bizde böyle vardı. İki tuşa birden basınca ya bak bak.
Diğer kaplumbağa. Bak diğer kaplumbağa mor bal yemiş.
<laughs>
Siyah yani.
Mor bal demiş bu. Bu bizimkisi de normal. İndir oğlum. Mor balı yiyen kaybeder.
Evet kaybeder.
Tamam buradan çıkalım bakalım. Başka. Al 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 al. Araba yarışında bir şey var mı bak bakayım.
Bence yok. Bakayım.
Yarış oyun zamanı karşı tamam. Gir bakayım.
Tamam. Çöl. Yok yok.
Bir dakika çöl yoktu ya. Gir.
Çöl vardı ama.
Gir bir. Yusuf değişmiş bu. Ben, ben bunu oynamadım şahsen.
Aa evet değişmiş. Burada sopalar vardı.
Yap bakayım bir skor nasıl yapıyorsun? Burada sopalar vardı. Yusuf iyi gidiyorsun. Hadi. Ay hızlandırmayı kaçırdın. Vurma vurma. Bakalım Yusra kaç saniye, ben kaç saniye. Ben de oynayayım mı? Tamam oynamayacağım ya.
Çok iyi. Kötü.
Güzelmiş. Güzel güzel. Değişiyor tabii parkur.
Tamam şimdi böyle yapıyoruz. Öyle yapınca geri geliyor bak.
Başka neresi kaldı?
Başka şuraya bakalım bir.
Burayı oynadık. Burayı biliyoruz zaten.
Evet biliyoruz.
Sol tarafta platform anlatma koçum bana.
Allah. Yanlışlıkla bastım.
Sola taraf, sola. Ha, orayı da biliyoruz. Tamam.
Orası da biliyor.
Çık şimdi Kaplumbağa köyüne gidelim.
Tamam.
Köyümüze geri dönelim. Yusuf bir sürü emoji gelmiş. Bu ne?
Bir sürü mü? Bu arada senin bilmediğin ben emojileri biliyorum.
İçine girdi.
Evet girdi.
Normalde giriyor muydu?
Giriyor da. Bak çok iyi.
Evet. Bak şimdi bir sürü emoji gelecek. Sen çık.
Şurada bir şey var mıdır?
Bak bakalım. Bakalım arkadaşlar D J kabini değişmiş mi?
Allah. Bir tane seçtik. Yok ya değişmemiş.
Yok. D J Pierre. Bir dakika. Şu dördü var mıydı?
Vardı tabii.
Şaka. Git bakayım üstlerine bir.
Sen bilmiyordun.
B yap.
Böyle B yapıyorsun. B.
Ha satın alıyor. Tamam çıkabilirsin.
Down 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 down.
Tamam burayla ilgili bir şey yok. Yusra bu arada mor virüs enfektesi şey yapıyorsun biliyor musun?
Vururum. Ne yapıyorsun?
Ee, mor virüs şey bulaştırıyorsun kendine.
Allah.
Ondan sonra ne yapıyorsun biliyor musun?
Bak.
Seni ısırıyorsun.
Bal yerine bakalım mı?
Seni ısırıyorsun. Futbol karşılaşmasına da bakabilirim. Burada bir şey yok.
Bal yok. Evet futbola bakalım.
Söyleyebilir miyim?
Hı?
Çok panik oyunu. Dur. Sen devam et. Ben mor bal şeyi oluyorum. Vampir gibi düşün. Seni ısırıyorum. Ve ne oluyor biliyor musun? Yusra. Aa!
Bak futbol buraya yapıyorlar ya.
Aa bildiğin stadyum yapmışlar.
Evet. Bak buraya sandalye yapmışlar.
Neler neler yazıyor bakayım. Aa bir dakika. Seyircilerle bizi izleyenler bunları şey yapabilir mi?
Oturmak için sandalye.
Maçımızı izleyebilir mi acaba? Yusra reklamların üzerinde ne varmış bakalım?
Bakalım. Süper bir. Aa bak.
Beer Fighter. Aynen demin yaptık bunu.
Başka bakalım.
Diğerlerinde.
Mor bir de.
Şurada bu ne?
Coca-Cola. Honey Cola.
Bal kola.
Bak mutlu arı var.
<laughs> Arı çıkartmış bunu.
Bakalım topa.
En solda bir, en köşede bir reklam var.
Ba e, o sarı.
Top.
Bakayım.
Topu değiştirebiliyoruz mu? Aa reklamlar.
Aa bak.
Aa!
Bu şey.
Bak!
Yemek.
Vay, haş mısır gevreği var orada bir tane de.
Evet. Bir tane atar, gol atalım ne olacak?
At bakalım değişiyor mu bir şey?
Patlat. Vur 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 vur.
Oh.
Bravo kızım. Boş kaleye de direğe atar yani.
Ya almadı ya.
Ne bileyim ya.
Güzel, çok güzel olmuş.
Sanki oyun birazcık daha canlanmış gibi. Kızım atar mısın? Ben olsaydım on tane atardın arkadaşlar. Bizim maç videomuzu izlemediyseniz izleyin.
Ah, çok iyi.
Hüsa çık şimdi kaplumbağa köpek. Virüs bulaştırma gibi mor balı sana bulaştırıyorum seni ısırarak. İki kişilik oyunda biliyor musun?
Nasıl? Öyle bir oyun mu var?
Gö- var. Var. Seni aynen bu oyunda seni ısırdığım zaman sen de benim gibi mor bal bulaşıyor sana.
Süper bir de mi?
Sen de mor bal canavarı oluyorsun.
Tamam, oynayalım.
Tamam mı? Ver göstereyim.
Baba bak, şey kazanmışız.
Bak şimdi Yusra. Bak şimdi emojilere bak. Emojileri izlemek ister misin?
Aa.
Hangileri yeni? Dur bakayım.
Aa bak.
Bu vardı zaten.
Yoktu.
Bu yok muydu?
Yoktu asla.
Aynen. Aynen aynen arkadaşlar.
Süre tutuyor.
Saklambaç oyununda aynen aynen doğru. Saklambaç oyununda süre tutuyoruz, tutuyoruz ama karşı taraf bunu görmüyor. Bunu bir tek biz görüyoruz. Ne göstereceğim bize?
Bak dönerek atlıyor. Normal dönerek atlamazdı.
Aynen bak şimdi başka emoji.
Bak bak bir şey göstereceğim.
Ay çok sevimli.
Bu, bu ne? Ee, bu vardı.
Ay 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 kalp atıyor.
Şuraya bakalım.
Bakayım.
Bak.
Ha bunu çak bu. İki kişilik oyunda birbirlerine çakıyorlar biliyor musun?
Taş kağıt. Aa bak.
Aa sarılma. <laughs> Bu ne?
Ya ama sarılıyor. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Bu vardı zaten.
Emojiler güzel olmuş. Mesela biz seninle taş kağıt makas yapacağız ya. Hiç burada yapmıyoruz. Oyunun içinde taş kağıt makas diyeceğiz. Sen beni göreceksin ne ben seni göreceğim. Bak şimdi bak. Bak mesela taş yapacak. Vurdu. Vurdu.
Hala
Zaten taş yapıyor. Bak şimdi. Diyelim böyle yapacak, tamam mı? İki yapacak. Bak. Makas yani. Niye yapmıyorsun koçum makas? Makas yap. Hadi makas yap.
biz makası seçiyor.
Ha sen yoksun diye makas yapmıyor ya. Tamam. Bu ne? Tamam bunu yapmıştık.
Alkışına bak.
Ondan sonra bayrak dikme var mıydı?
Vardı tabii.
Ben hiç hatırlamıyorum. Buraya da ayıcığımızın bayrağını dikelim. Ondan sonra dedik.
Top geliyor.
Top kafamıza düşmüyordu.
Ha.
Değil mi? Düşüyor muydu? Arkaya düşüyordu.
Orada eğik olduğu için.
<laughs> Arkaya düşüyordu. Ba Aa!
Aa.
Huu, bu ne? Bir dakika, enfekte hangisi?
<laughs>
Ona bakmam lazım.
O efekte.
Büyük ihtimal şu arkadaşlar. Bakayım üstünde yazıyor mu?
Atak.
Atak diyor. Aynen saldırı. Şu.
Bu da atak. Arkadaşlar bunu, bunu yaptığımız zaman karşıdaki diyelim mor bal zehiri bulaşmamış. Onu ısırıyoruz ve mor bal virüsü ona bulaşıyor.
Evet.
Başka ne var? Yumurta. Yerde yumurta bıraktı bak. O yumurtayı bulup arayabilirsin yani. Anlatabiliyor muyum canım?
Yumurta oyunu da var biliyor musun? Bir yere yumurta saklıyor.
Burada yine... Aa, bu var mıydı?
Vardı.
Vardı. Bir dakika.
Büyüyüp küçülüyor vardı.
Ben bunu yapmadım ki hiç. Şurada evet. Mor bal enfektesi oldum şimdi. Şurada bir şey daha var.
Ne var? Değişik düşüyor.
Mesela, mesela parti oluştur dedik ya.
Evet.
Sen geldin buraya. Ben burada seninle dalga geçebilirim, tamam mı? <laughs> Bu hareketleri sana yapabilirim. Mesela böyle yapabilirim. Ben çok zekiyim diyebilirim. Ya da bak sana böyle
Aa.
<laughs> falan gibi.
Ha. Bu futboldaki o büyütme küçültme olayı vardı, onu yapmadık. Onu denemedik.
Futboldaki büyütme ne ya?
Büyütme küçültme var, topu büyütüyor küçültüyor.
Topu nasıl büyütüyorsun?
Ee, düğmeye basıyoruz ya, küçültüyor. Orada işte altın top var.
Olsun, boş ver. Şimdi arkadaşlar bakın.
Ama ar gözlük koyuyor.
Oğlum tutunma canım evladım. Buraya bak bak. Selam, harika bir görev arıyorsun. Sanırım gereken şeyim bende. Tamam arkadaşlar. Bir sürü görev gelmiş. Bugünün görevleri var. Mesela ayı koyu içinde maç yapacakmışız. Ondan sonra yarın kaplumbağa koyu içinde yerler lav.
Kaplumbağa köyü içinde lav.
Ve çöl içerisinde uçakla uçuyorsun.
Kağıttan uçak.
Kağıttan uçakla uçuyorsun.
Yuvarlakların içinden geçiyor.
Aynen, çok güzel değişik günlük görevler gelmiş.
Evet.
İki kişilik ve tek kişilik oyunlarımız gelecek.
Evet.
Videoyu ne yapalım?
Beğenelim.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye.